Bir dram, bir yaşam hikayesi, bir Kürdün, Kürt ailenin Almanya'ya gelip bir çeşitli umutlarla ya da ne umutlarla Almanya'ya gelip Almanya'nın demokrasisine, Almanya'nın insan haklarına sığınan ve gözü kapalı bir şekilde Alman devletine güvenerek gelen bir Kürt ailenin hikayesi. Almanya'nın Remscheid kentinde yaşıyordu Doğan ailesi. Evine Yabancılar Dairesi yetkilileri baskın yapıyor. Anne Saadet Doğan ile iki çocuğu sınır dışı ediliyor. Ve Türkiye'de on altı yıl hapis cezası bulunan baba Mehmet Nezir Doğan ise o baskın sırasında dördüncü kattan balkondan aşağı atlıyor. Ağır yaralanıyor, hastaneye kaldırılıyor. İyileşir iyileşmez de sınır dışı edilecek, onu şimdiden söyleyeyim ben. Annesinden koparılan yedi yaşındaki Berat ile Azad psikolojik tedavi görmeye başlıyor. Mizgîn Doğan yaşadıkları korkunç olayı Özgür Politika gazetesinden Gözde Güler'e anlatıyor değerli izleyenler. Evet, Almanya'nın Remscheid kentinde yaşayan Doğan ailesinin evine on üç Mart günü Yabancılar Dairesi yetkilileri tarafından bir baskın düzenleniyor. Doğan ailesi sınır dışı edilmek istendi. Türkiye'de hapis cezası bulunan baba Mehmet Nezir Doğan balkondan atladı. Ağır yaralanan baba hastaneye kaldırıldı. Anne Saadet ve iki çocuğu ise aynı gün sınır dışı edildi. yedi yaşındaki Berat ise işlemleri tamamlanamadığı için diğer kardeşlerinin yanında kaldı. Doğan ailesinin maruz kaldığı bu insanlık dışı uygulama ciddi tepki topladı. Birçok sivil toplum örgütü ve siyasi partiler bu konuyu kabul edemez olarak, baskını, bu sınır dışı kabul edemez olarak nitelendirdi. Siyasi nedenlerden dolayı on altı yıl hapis cezası verilen Amedli Mehmet Nezir Doğan, kendisi elli beş yaşında ve ailesi iki bin on sekiz yılında Almanya'ya gelerek iltica başvurusunda bulunuyor. Aileye musamaha yani Duldung statüsü tanınıyor. Geçici oturma hakkı diyorlar buna. Doğan ailesi Düsseldorf'a bağlı Remscheid kasabasında yeni bir hayat kurmaya başladı. Baba Mehmet Doğan, bahçıvanlık, kızları Mizgin ve Nazdar Meslek Lisesi'ne kaydoldu. Mizgin ve Nazdar meslek sahibi oldukları için oturma hakkı aldılar. Doğan ailesinin diğer kızı Elif ise hemşire yardımcılığı olmak için eğitim almaya başlıyor.
Ancak Elif ve bir fırında çalışan kardeşi Azat da sadece geçici oturum izni veriliyor. En küçükleri Berat yedi yaşında ve Melek on üç yaşında Almanya'da okula gidiyor. Mizgin ve Nazdar hariç ailenin diğer fertlerinin başvuruları reddediliyor. Anne Saadet Doğan ve yedi yaşındaki oğlu Berat için çocuğun seyahat belgeleri olmadığı gerekçesiyle Remscheid Belediyesi Türkiye'ye sınır dışı edilmemelidir yönünde karar verdi. Ancak Elif ve Azad'ın okullarına devam etmeleri Yabancılar Dairesi tarafından dikkate bile alınmadı. Hani biz bazen diyoruz ya, çocuklarınız okula gidiyorsa size bir şey yapmazlar. Ama değil işte. Yabancılar Dairesi yetkileri on üç Mart sabahı saat yedide eve baskın düzenliyor. Mehmet Doğan, eşi Saadet ve çocukları Elif, yine Melek ile Azad'ın birkaç saat içinde Almanya'yı terk etmeleri isteniyor. Ailenin en büyük çocuğu olan Mizgin o gün yaşadıklarını şöyle aktarmış. O gün yaşadıklarımız bütün bir polisiye filmi gibiydi. İsminden Türk olduğu anlaşılan kadına neden öyle yaptıklarını ve durumu herkesin anlayacağı şekilde izah etmesini rica ettim. Yetkililer ellerindeki poşetleri bize fırlatarak derhal eşyalarınızı toplamamızı söylediler. Bu sırada baba Mehmet Doğan sigara içmek için balkona çıkıyor. Bir yetkili aradan bir süre geçtikten sonra Mehmet Doğan'ın geri dönmediğini fark edince Mizgin'e dönerek git babanı bul. Eğer bulamazsan anneni göndeririz dedi. Mizgin babasının oturdukları dördüncü kattaki evin balkonundan atladığını öğrendi. Baba Mehmet hastaneye kaldırıldı. Çocukların babalarını görmelerine izin verilmedi. Mizgin diyor ki bir yetkili gayri ciddi bir tavırla o zaman anneni göndeririz dedi. Bu sırada babamızın akıbetini bile bilmiyorduk. O sırada anne Saadet ile Elif ve Melek Türkiye'ye sınır dışı edildi. Baba Doğan'a ağır yaralı olduğu için Berat'ın da seyahat belgelerini hazırlanmadığı için çocuk sınır dışı edilmiyor. Berat küçük olduğu için annenin geri gönderilmemesi talep ediliyor. Yabancılar Dairesi ise yedi yaşındaki bir çocuğun anne babasız kalabileceğini savunarak anne Saadet Doğan'ın gönderilmesinde engel görmediğini açıklıyor. Sınır dışı edilen anne ve çocukları Ahmet'teki akrabaların yanına yerleşiyor. Evet değerli izleyenler, Remscheid Belediyesi Hukuk Departmanı Başkanı Barbara Raul Naik, Remscheid General Anzeiger gazetesine bir açıklama yapmış. Doğan ailesinin yaşadıklarını trajik, zor ve acımasız bir durum olarak değerlendirmiş. Ancak Nike diyor ki Remscheid Yabancılar Dairesi'nin sadece bir yürütme organı olduğunu ve kimin kalıp kalmamasına dahil kararları Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nin karar verdiğini hatırlatıyor. Baba Doğan'ın iyileşir iyileşmez sınır dışı edileceğini söylüyor. Ailenin avukatı ise sınır dışı kararların iptali için Düsseldorf İdare Mahkemesi'ne başvuruda bulunuyor. Tabii ki çocukların psikolojisi bozuluyor. O, o yani yedi yaşındaki Berat günlerce ağlayarak yemek yemediği söyleniyor. Ee, yine abisi Azad ile birlikte yaşadıkları travmadan ötürü psikoloji, psikiyatrik bir e, kliniğe şu anda gidiyorlar. Orada destek alıyorlar. Ee, babasının durumu da e, babanın durumu da ciddiyetini koruyor. Mizgin diyor ki evimize baskın yapan yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunacağız ve aile birleşimi için yeniden başvuracağız diyor. Adalet istiyoruz diyorlar. Kardeşlerinin psikolojisinin bozulduğunu söylüyorlar. Biz burada yabancı değiliz. Burada yaşıyoruz. Okula gittik, çalıştık. Burada bir gelecek inşa ettik. Annem Almanya'ya geri dönmeli. Küçük kardeşlerim de. Onların bize, bizlerin de onlara ihtiyacı var. Adalet istiyoruz diye kamuoyuna sesleniyor. Tabii ki Die Linke, Die Linke yani Sol Parti de e, Remscheid yönetimi de bu konuda duyarlı e, kamuoyu oluşturacaklarını ve bu konunun mutlaka takipçisi olacaklarını belirtiyorlar. Yine e, Burscheid S P D yönetimi de bir imza kampanyası başlatıyor. Yani kamuoyuna bu şekilde düşüyor ama bu sadece tabii ki değerli izleyenler bir e, bir Kürt ailenin yaşadığı çok e, sıradan bir olay görülebilir. Bakın da bugün bana bir vatandaş yazmış. E, kaç yıldır burada işte ilticam şu şu şekilde olmazsa ben intihar edeceğim diyor. Bana diyor bana. Yani kaç genç intihar etti? Kaç Kürt genci intihar etti bugüne kadar sığınmacı olarak Almanya'da? Alman devleti Kürtlere neden böyle davranıyor? Ya çıkın açıklama yapın, biz iltica şeyini kapattık deyin. Gerçi şu anda kapalı, gelmeyin zaten diyoruz biz. Biz değerli izleyenler, biz gelmeyin dediğimiz zaman da bize kızıyorsunuz. Biz, birileri bize kızıyor, bize sinirleniyor. Diyorlar ki bize, bizim gelmemizi istemiyorsunuz, yerinizi mi daraltıyoruz diyorlar. Ama biz diyoruz ki kardeşim, Almanya'da artık mültecilere kan kusturuyorlar. Sizin idam cezanız olsa bile istemiyorlar. Ama Afgan geliyor burada, bilmem Suriye'nin hangilerinden birileri geliyor burada, istediğini yapıyor. Söz konusu Kürt olduğu zaman dünyanın her yerinde böyle. Sadece Almanya değil.
Ama bence Kürtler Almanya'da ciddi bir kampanya başlatmalı. Bu sınır dışılar derhal durmalı. Aileler darmadağın edilmemeli. Gençler intihar etmemeli. Bir buçuk milyon Almanya'ya ciddi anlamda katkı sunuyor. Alman devleti neden Kürtleri görmüyor ya? Türk adı altında binlerce, yüz binlerce iş yeri var. Bunlar Kürt, bunlar Türk falan değil. Gastronomi sektörünün yüzde doksanı Kürtlerin elinde. Almanya'yı ayakta tutan gastronomi sektörüdür bugün. En ağır işlerde Kürtler çalışıyor. Restoranlarda Kürtler çalışıyor. İnşaatlarda Kürtler çalışıyor. Yazık günah değil mi ya? Siz nasıl bir buçuk milyon Kürt'ü göz önüne getirmiyorsunuz? Kürtlerin aile bağları çok farklıdır. Siz bir anneyi çocuğundan ayıramazsınız. yedi yaşındaki bir çocuk kendine bakamaz. Yok böyle bir şey. Bütün bunlar aslında sahipsizlik yüzündendir. Şimdi arkadaşlarımız bazıları diyor ya bizim devletimiz yok. Doğrudur. Bizim devletimiz olmuş olsaydı biz kendi büyükelçiliklerimize giderdik. Bunları şikayet ederdik, derdik. Ama nereye başvuracağız arkadaş ya? Derneğe mi gideceğiz? Hangi derneğe gideceğiz? Kim bu işlerle ilgileniyor? Kaç tane uzman var? Kim ilgileniyor? Kime ne? Yüz binlerce insan gelmiş. Bir buçuk milyon Kürt yaşıyor. Bunların bir milyonu mülteci neredeyse. Sadece son bir iki yıl içerisinde iki yüz bine yakın Kürt geldi ya. Ama kimsenin ilgilendiği yok. Ben size söyleyeyim. Herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Avukatlar bile bunların işleriyle ilgilenmiyor. Para alıyorlar, telefonlara bile bakmıyorlar. Eziyorlar, büzüyorlar, yararlanıyorlar. Aldıkları o iki yüz üç yüz oraya tenezzül ediyorlar. Tabii ki bütün avukatları tene-, şey altında bırakmayalım. Elbette ki bu konuda onurlu davranıp gerçekten yardım etmek isteyen birçok yardımsever var, avukat da var. Doğrudur. Ama gerçekten de bu insanlar burada sahipsizdir. Yüz binlerce mülteci Kürt genç şu anda burada bunalım yaşıyor. Entegre olamıyor. Oturumu yok. Çalışamıyor. Kimse çalıştırmıyor mültecileri. Aldığı para sigarasına yetmiyor. Eziliyor, büzülüyor, dışlanıyor. Yani yabancıların içerisinde belki de en çok ezilen kesimler olarak artık Kürtleri görebiliriz. DAEŞ'lere yer var, Kürtlere yer yok. DAEŞ'li ailelere yer var, Kürtlere yer yok. Ben kendim gittim ya, kaç kampa gittim ya. Hamile kadınların yatacağı yer yok. Onlarca kadını bir arada e, aileyi bir çadırda yatırıyorlar ya. Bu şartlar altında gelmeyin, gelmeyin. Siz kendiniz cezanız varsa siz gelin, çocuklarınızı getirmeyin yahu. Etmeyin. Bak böyle perişan oluyorlar. Sizi darmadağın ediyorlar. Mümkün oldukça gelmeyin. Gerçekten gelmeyin. Gelirsiniz burada bir hayat kurarsınız. üç beş yıl kalırsınız. Böyle işte bu şekilde ailenizi dağıtırlar. Bundan sonra gelin toparlamaya bak.